Hoş geldin abi. Nerede şeyi? Allah beterinden korusun diyelim yine.
Amin.
Yani mala gelsin, cana gelmesin. Alakalı hiç şeyiniz olmasın. Size bir şey olmamış ya bence. E, temizliğiyle alakalı da e, yardımcı olacaklar. Fen İşleri ekibimiz e, hem sosyal yardımlaşmayla beraber biz elimizden geleni yaparız. Yani buranın tekrardan <clears throat> e, ayağa kalkması için de elimizden geleni yaparız yani Allah'ın izniyle, hiç merak etmeyin. Yani şey olmaz. Bu durumla alakalı ihtiyaçları e, iletirken rahat olun, onu söyleyeyim ben yani. <clears throat> Burada herkes sizin e,
Vallahi bu kız kardeşim hiçbir şey söyleyemiyor.
tamam.
Bu ablamı yani biz de bacılarız. Ben İstanbul'dan geldim.
Tamam. Tamam, ben de diyorum ki yani bak ne diyorum?
He, yani.
Bak siz söyle. Başarılar diliyorum. Hadi abla görüşürüz. Hadi Allah'a ısmarladık.
Hadi güle güle.